Vallahi ben bu arada hiç çıkmam. Aa! Saat bir buçuk ama otobüs gelmedi. Yok artık, ne ara geldi. Yapacak bir şey yok. Artık otobüse bineceğiz. Facebook, Facebook, her gün bana da gezer Facebook.
Sporlarla.
Burası da çok sesliymiş ha. Hey. Ya sanki korkutucu sözler söyledik. Allah! Cadı. Bir otobüsü bile sürmeyi beceremedin. Aha koltuk. Hey, orası benim. Ay, orası benim. Gel buraya. Al sana, al sana. Ne oluyor be? Bu da son ceza olsun. Ne bakayım kardeş? Yok bir şey. İyi tamam o zaman. Aha durağa yaklaştık. Şimdi geldik. Bir dakika, telefonumu evde unutmuşum.